Oğlum ekmek aldın mı? Masada göremedim. Vay be. Ne oldu lan?
Ne oldu, eve ekmek getirmiyorum diye böyle mi olduk? Ben daha öğrenciyim baba.
Oğlum iş anlamında ekmek değil. Annen aramış ya seni bugün, duymadın mı?
Vay be.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu, annem benden habersiz bana iş mi arıyor? Merak etmeyin, kendi kendime iş bulur çalışırım.
Ne diyorsun lan sen? Neyse fazlalık vardı, onları yeriz, ne yapalım?
Şimdi de fazlalık mı olduk? Daha okulum bitmedi be.
Anlaşıldı, sen dersini almayacaksın.
Okumamı istemeyen sensin. Bu dönem ders almayacağım.
Oğlum sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Çalışmıyorum ben bir yerde. Ama merak etmeyin, iş bulacağım.
Hayda.
Vay be.
Ne oldu lan?
Ne oldu şimdi de adımı mı unuttun? Haydar benim adım, Haydar. Ulan annen bir yandan sen bir yandan. Siz pek meraklısınız herhalde beni öldürmeye. Ben mi six pack meraklısıyım?
Ne?
Merak etme, karın kaslarım var benim. Biraz yağ verim, onlar da çıkar.
Yağ vermen için ekmeği kesmen lazım ama.
Ulan ekmek keserek kilo mu verilir? Günde kaç tane keseceğim zayıflamak için? Senin ben Ne?
A**ına koyayım. Ne oldu? Buna bir şey bulamadın mı?
Yok. Aminoasit kullan diyorum, daha hızlı gelişir kaslarım. Neyse ben ekmeği keseyim en iyisi.
Madem ekmeği keseceksin siktir git ekmek. Yeter! Bıktım her gün evle fırın arasında mekik dokumaktan.
Mekik iyidir, karın kasların gelişir.